Birazcık daha farklı buluyorum. Son ana kadar ameliyat yapmamayı tercih eden bir doktorsunuz. Ve bu çok önemli bir şey. Ama skolyoz denen bir gerçek var. Kişilerde bu oluştuğu zaman sonu mutlaka ameliyat mıdır? Bu skolyoz nedir?
Aslında çok güzel. Şimdi bizim her sene Haziran, Temmuz aylarında skolyoz farkındalık ayı dediğimiz bir şey var.
Ha, çok güzel.
Şimdi normalde omurgamız önden bakıldığında dümdüz.
Tamam.
Skolyoz olunca bu düz bu hale geliyor.
Of, çok zor değil mi?
Şimdi aslında skolyoz bir hastalık değil. Dolayısıyla her skolyoz tedavi edilmesi gerekmiyor.
Ha, peki.
Skolyoz bir bulgu. Öksürük gibi.
Allah Allah.
Mesela biz
Böyle mi doğuluyor, böyle olunuyor mu?
böyle doğanlar da var. O çok küçük bir yüzde. Daha çok böyle ergenlikte 11-12 yaşından sonra eğilmeye başlıyor. Mesela çok da bu büyük bir sıkıntıdır aileler tarafından. Niye önce fark etmedik?
Tabii.
Anneler özellikle çok suçlar kendisini.
Peki omurga bir şekilde bu hale S şekline geliyor ama duruş hemen bozulmuyor.
Duruş hemen bozulmuyor. Yukarıdaki eğrilik olunca vücudumuz onu aşağıdan ters bir eğrilikle denge haline getiriyor. Yani skolyoz başlayınca çocuk böyle aynanın karşısında böyle olmuyor.
Olmuyor. Ve biz onu dengeliyoruz.
Bu sadece böyle iki planlı değil, aynı zamanda üç planlı bir deformite. Yani hem eğilirken kendi ekseni etrafına da omurga dönüyor. Dönünce bu çocukların mesela sırtlarından bir tarafı daha kabarık duruyor. Kaburgalarda dönüyor çünkü. Orada bir yükseklik oluşuyor.
Tabii.
Sonuçta kozmetik bir problem olarak başlıyor aslında.
Peki.
Şimdi skolyoz bulgu, her skolyoz tedavi edilmek zorunda değil. Öyle bir şey yok.
Tamam.
Mesela sizin beliniz ağrısa o hasbelkader tam o anda bir film çektirseniz size de hafif skolyoz çıkar.
İki var.
Siz işte internete girip skolyoz yazarsanız da karşınıza bizim ameliyat etmemiz gereken skolyoz çıkabilir.
Belimde de fıtık var.
Moraliniz bozulabilir.
Tabii.
Ne oluyor falan diye.
Evet.
Tam tersi de olabilir. Yani ağrınız geçince bir film çekilseniz skolyozunuz düzelir. O ağrıyı geçirmek için yapılan yöntemi siz skolyoz tedavisi olarak aklınıza koyarsanız bu çocuğa yanlış örnek olursunuz.
Aa. Koyuyoruz.
Bu çocuk çünkü düzelmeyecek, daha da ilerleyecek gibi gibi.
Ya.
Yani burada hastadan hastaya yaklaşım değişir. Skolyoz böyle kol kırığı, bacak kırığı gibi böyle standart bir hastalık değil. O yüzden herkesin fikri var, herkesin de bir tedavi geçmişi oluyor.
Elbette.
Şimdi bizim için önemli olan tedavi ettiğimiz skolyoz böyle ergenlikte başlayıp çocuk büyüdükçe skolyozun da artması. Bu öncelikle kozmetik. Yani düşünsenize 16-17 yaşlarında bir genç kız vücuduyla ilgili beğenilme güdüsü ön plana çıkıyor.
Evet, tabii. Tabii.
Ailelerin onun geleceğiyle ilgili kaygıları ön plana çıkıyor. Skolyoz hastalığı ileri aşamalarda kozmetik problem yarattığında ciddi özgüven eksikliği yaratıyor. Bu çocuklar işte doğum günü partilerine gitmiyorlar. Daha bol kıyafetler giymeye çalışıyorlar.
Giyiyorlar, saklıyorlar kendilerini.
<clears throat> Yaşıtlarına göre boyları nispeten daha kısa oluyor. O bir dert oluyor. Bizim skolyoz ameliyatı yaptığımız hastaların özgüvenleri tamamen değişir. Yani ameliyattan sonra tanıyamayız. Hatta biraz daha ileri yaşlarda skolyozdan hemen 6 ay sonra evlenir çoğu.
Ay inanmıyorum. <laughs> Çok iyi.
Ben yurt dışında Irak'ta yapıyorum.
Evet.
Irak'ta bu ameliyatları yapıyorum. Böyle 6 ay sonra, bir sene sonra hep böyle Instagram'dan falan Davetiyeler geliyor yani düğün işte evleniyorum falan diye.
Görüyorsunuz. <laughs> Evleniyoruz.
Çünkü özgüvenleri tamamen değişiyor.
Müthiş bir şey.
Self confidence dedikleri şey çok değişiyor.
Peki skolyozla kifoz aynı şey mi Çağatay Bey?
Kifoz aynı şey değil. Şimdi bu önden görüntüsü.
Kifoz nasıl bir şey? Tamam. Yani skolyoz konuşmaya devam edeceğiz de merakımdan soruyorum.
Tabii.
Çünkü o da böyle bir duruş bozukluğu gösteren bir şey.
Şimdi yandan baktığımızda da bizim boynumuzda şöyle bir, burası ön taraf diyelim.
Evet.
Böyle bir eğrilik vardır. Sırtımızda hafif kamburluk vardır.
Evet.
Belimizde de bir bel çukuru vardır.
Tamam.
Normalde omurganın yandan görüntüsü budur.
Doğru. Evet.
Eğer buradaki sırt bölgesindeki kamburluk daha fazla olursa, bunun normalde 20 ile 40 derece olması lazım. Bir ölçümleri var.
Tamam.
40'ın üzerine çıkmaya başlarsa kamburluk artıyor.
Tabii.
Vücudun öne doğru eğilmesini engellemek için de vücut kendi kendisine şu önlemi alıyor. Bel çukurunuz artıyor bu sefer.
Aa, ha böyle duruyor.
Boyun çukurunuz artıyor.
Of of, nasıl bir ağrı.
Şimdi siz böyle basmanız gerekirken şöyle bastığınızda ayağınız ağrır ya.
Tabii.
Bunun olması gerekenden daha değişik açıda olunca boyun ve bel kısmı bu sefer ağrılar ortaya çıkıyor. Bu ilk önce duruş bozukluğu diye işte söylediğimiz çoğunluk öyle.
Tabii.
Ama bu kalıcı hale gelirse ilerleyen yaşlarda bunun da böyle skolyoz gibi ameliyatları oluyor.
Kamburluk kifoza, kamburluk skolyoza dönüşür mü? Yani normal...
Genellikle ikisi beraber gidiyor. Yani skolyozu varsa yan profilde de problemler oluyor. Sonuçta 3 boyutlu bir deformite.
Tabii. Tabii.
Hani bunları çok birbirinden ayırt etmek olmuyor.
Evet. Peki efendim, tedavisine gelirsek. Yaşı var mı skolyozun? Genç yaşlarda başlıyor. Mesela 45 yaşında biri skolyoz olur mu bir anda?
Bir anda olmaz. Çocukluktan getirdiği ve önemsemediği öyle hastalarımız var.
İdare etti belki o zamana kadar.
Yani hayatında bir problem yaratmadığı, kozmetik olarak da kendini beğeniyor, ihmal ediyor, tedavisini yapmıyor. 40-45'li yaşlarda eskime bu hastalarda biraz daha hızlı oluyor. Çünkü asimetrik yük biniyor. Yani düz binmesi gerekirken böyle biniyor. Bu hastalarda temel problem ağrı oluyor. Artık böyle belim hafif yamuk duruyordan ziyade günlük hayatını kısıtlayan ağrılar ön plana çıkıyor. Erişkin yaşta verdiğiniz örnek 45 yaşındaki skolyozda ağrı bizim için bir tedavi kriteri. Basit tedavilerden karmaşık tedavilere doğru gidiyoruz.
Mesela.
Şimdi aslında bütün bu ağrılı skolyozlardan bahsedeyim ileri yaşlarda, yani omurganın dejenerasyonuna bağlı şeylerde birinci tedavi hasta. Hasta hayatını modifiye etmek zorunda.
Bu kadar.
Yani şeker hastalığı tanısı konduğunda ilk ne söyleniyor?
Şekeri bırak.
Baklava yemeyeceksin gibi.
Bu kadar.
İşte Amerika'dan bir ilaç gelmiş denmiyor. İlk önce baklava. Dolayısıyla hasta kendi kafasındaki normal olan yaşam stiline devam ettirdiği sürece bizim tedavi diye verdiğimiz şeyler çok fayda etmiyor açıkçası. Dolayısıyla hani yaşam modifikasyonu bunu bizim kitaplarımızda da yazar. İlk şey budur, hastayla uzun uzun konuşmak lazım. Bakın kardeşim, belin 30 yaşında böyleydi, 45 yaşında böyle.
<laughs> 60'ta ne olacağını sen tahmin et.
30 yaşında 12 saat bilgisayarın başında oturabiliyorsundur ama şimdi oturamazsın.
Bu hastanın yapacağı bir şey tabii. Hiçbir hekim ne yapmaması lazım?
Ne yapması lazım? Ne yapmaması lazım konuşuyoruz.
Konuşuyoruz biz.
Çok güzel.
Şimdi omurganın dejenerasyonunu artıran 4 tane faktör var.
Peki.
Bunları hastaya anlatıyoruz. Bakın bu 4 faktörü ben size anlatayım. Siz buradan aldığınız malzemelere gidin evinize yemek yapın gibi. Hazır yemek yok bizde.
Tabii.
Şimdi birincisi zaman. Yani zamanla hepimizin omurgası dejenere olacak. Zamanı durduramayacağımıza göre bunu konuşmaya gerek yok.
Yok.
İkincisi genetik yatkınlık. Herkes de aynı yaşta olmuyor. Onu da değiştiremeyeceğimize göre.
Tamam.
Üçüncüsü yer çekimi Ebru Hanım. Yani yatma dışındaki her şey aslına bakarsınız. O yüzden ismi modifikasyon. Şimdi ağır kaldırmak yasak lafını ilk defa mı duydunuz bel için? Herkes biliyor. Sıfırlayabiliyor muyuz hayatımızdan? Sıfırlayamıyoruz. Sıfırlayabildiğimiz kadar yapmamız lazım. Yani bir hanımefendi her gün temizlik yapıp koltukları kaldırıyorsa bunu 3 günde bir yapması bir modifikasyondur.
Tabii.
Ne bileyim kilo vermek için koşuyorumsa kilo vermenin başka yolları da var. Koşmadan da verilebilir.
Aynen.
Bunlar modifikasyondur. Yani bir saat koşuyorsa yarım saat koşması modifikasyondur.
Koşma omurgaya zarar verir mi?
Yer çekimi.
Değil mi? Basıyoruz yani omurganın arasındaki.
Aynen ayakkabıyı kullanıyoruz, ayakkabı eskiyor. Şaşırıyor muyuz? Arabayı kullanıyoruz, lastiği eskiyor.
Çok enteresan.
Şaşırıyor muyuz? Ama kendi vücudumuzda olunca şaşırıyoruz.
Evet.
Çünkü beyin eskimiyor. Sıkıntı burada.
Çok doğru. Çok güzel bir şey söylediniz. Şimdi ben yoga yapıyorum.